Bazı kuruluşların kurban kampanyaları oluyor. İşte gidip Afrika'da kurban kesiyorlar. Başka yerlerde kurban kesiyorlar. Buradan parasını yatırıyorsunuz. Bunların hükmü nedir? Nasıl olmalı?
Yani asıl kurban her çeşit kendi ülkesinde keser arkadaşlar. Asıl budur. Her çeşit kendi ülkesinde kurbanı ihya eder. Çünkü bu bir sünnettir, şairedir. Bunu hep biz dışarı göndersek çoluk çocuğumuz artık zaten mazbahaneler çıktı. Kimse kurbanını kesmiyor, çoluk çocuğunu görmüyor. Evdeki kadınlar da ne diyorlar? Aman gönder kasap kessin oradan da dağıt bize bir şey gelmesin. Çiğ parça etini getir bize. Eskiden analarımız otururdu akşama kadar parçalardır, keserdir. Çocuklar başına pişirirdiler, yerdiler. Bu şairedir. Bu ihya oluyor. Ama bugün de her şey gönder gitsin gitsin. Bu nedir? Alimler cevaz vermiyorlar. Asıl olan diyorlar her çeşit kendi kesecek, ülkesinde kesecek. Ama bugün de belediyeler yasakladı, o da haklı tarafı var. Düzenleme. Aynen nasıl trafik düzenlemesi var, lambalar var. Aynen çünkü sokaklarda da baktık bir bazen öyle oluyordu. Ben hatırlıyorum İstanbul'da Beyram'ın dört beş günü belediye de çalışmıyor, evde uyuyamıyorduk. Neden? Kokudan. Her çeşit atıyor sakatatını sokaklara, kokuyordu. Evet git mezbahanda kestir, getir evde pişir, çocuklarını götür kesmeyi görsüler. Bunlar hepsi illettir. Bir de benim ülkemde var bir ülke fakir fukarası olmasın. Biz her çeşit dışarı gönderse fakir fukaralar nasıl burada şey yaparlar? Anlatabildim? Fakirler burada acılarından ölür. Onun için fakirlerin hakları var üzerimizde. Ne yapacağız? Her çeşit kendi ülkesinde. İlla alimler diyor zaruret için. Bizim ülkemizde yetinmiş. Yani hepsi her şey göndermiyor. Bir kısım adam veriyor, burada kesiyor. Bir kısmı da dışarıya gönderiyor. O zaman dışarıya göndermek olur. Yani de orada bir musibet var. Bugün de mesela Afrika'da açlık hükmetmiştir. Evet biz bu sene kurbanımızı bir kısmımız gönderebilir. Ama Türkiye'de bütün Müslümanlar karar aldılar, oraya gönderecekler, vebal altına gelirler. Ama bunu da kimse yapmaz. Onun için bazen bazı gruplar gönderebilir. Bir de bu alışveriş Rabbil Alemin'dendir. Adam diyor ben burada kurbanı alıyorum sekiz yüze. Ha? Afrika'da sekiz yüze üç tane kurban, dört tane kurban kesiyorum. Oraya vereyim daha iyi. Kimiyle alışveriş ediyorsun? Bu Rabbil Alemin'dir. Anlatabildim mi? Miskal-i zerre ameli hayır ise hayır, şer ise şer tartar niyete göredir. Anlatabildim mi? Sen oraya gönderirsen anlatabildim mi? İhtiyaçtan dolayı gönderirsin. Yok dört tane sayılsın senin için orada. Burada sayılsın. Burada bir kuzu kuzu kes.
Şartları yerine gelmişse orada bir büyük baştan iyidir. Eğer şartlar burası uygunsa. Onun için Allah bilir. Allah'ın ona kanına manına ihtiyacı yoktur. Neyine var? Niyetlerinize var ihtiyaç. Zaruratta olabilir. Bir de bu şirketler, bu cemiyetleri tam emin olmadan vermememiz lazım. Gönderiyorlar, orada kesiyorlar. Bir de bunun vekalet vermesi var. Adla vekalet vermesi lazım. Adlar orada okunması lazım. Adam alıyor işte gördük adam alıyor kurban diye götürüp kendi amacına, kendi yerlerine sarf ediyorlar. Böyle adamlara da bulaşmamak lazım. Hakiki var cemiyetler, yok demiyoruz. Ama az ise de varlar. Onlara emin olmamız lazım. Bunlar ki gidip kendi elleriyle orada keserken filanın vekaletini filana verdik kesmek için o zaman olur. Bir mahsur yoktur. Zaruratta asıl olarak her şey kendi ülkesinde kesecektir. Ama kesmek istiyorsan daha ecrin olsun. Evet sen burada kurbanını kes. Bunu ihya et. Ama orada madem burada sekiz yüzdedir, orada iki yüzdedir. Bir iki yüzde ver sadakan olsun orada kesilsin. Senin için büyük kat kat ecirler olur. Evet. Burada uyanıklık yapacaksın. Yok burada diyorsun bir başı orada gönderip sekiz baş, dört baş kesilsin. Evet.